Erzurum Büyükşehir Belediyesi Yol medeniyettir şiarıyla çalışıyor. Başkan Mehmet Sekmen'in talimatıyla Horasan'da dört grup yolu daha hizmete alındı. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, çalışkan belediyeciliğin örneğini sergiliyor. Her alanda hizmette sınır tanımayan Başkan Sekmen, ulaşıma ayrı bir önem veriyor. Bu kapsamda Horasan'da Aşağı Aktaş, Yukarı Aktaş, Sekman ve Yeşilöz grup yolları tamamlanarak vatandaşların hizmetine sunuldu. Başkan Sekmen duyurdu gelişmeyi. Ulaşımda konforu, güveni ve sürekliliği esas alan çalışmalarımızla şehrimizin her köşesine ayrı hizmet kalitesi ulaştırmaya devam ediyoruz, dedi. Başkan Sekmen ayrıca Erzurum'un her noktasında yol medeniyettir anlayışıyla yürüttüğümüz yatırımlar hemşehrilerimizin yaşam standartlarını yükseltmeye devam edecek ifadeleriyle çalışmalarının devam edeceğini bildirdi.